Büyük bir millet, güçlü bir devlet.
Çankırı gittikçe Türkiye'nin üreten, ticareti gelişen bir merkezi haline geliyor. Şu Çankırı Ankara yolunu bir hatırlayın. Nasıldı? Şimdi nasıl? Kaymak gibi yol oldu. Çankırı'dan Ilgaz'a giden o İn Dağı'nı hatırlayın. İn Dağı, İn Dağı. 12 tane viraj. İnerken başınız dönüyordu. Şimdi nasıl? Kaymak gibi. Oradan geçiyorsunuz. Ilgaz Dağı dur bir dakika geçemezsin diyor. Öyle mi? İstersen müsaade etme. Deler geçeriz dersiniz. Deldik geçtik.
Tabii ki. Evet.